Dünya ve Türkiye yeni tip koronavirüs salgını ile boğuşuyor. Her gün on binlerce insana bulaşmaya devam eden ve yine on binlerce can alan koronavirüs salgınına önlem almak için Türkiye'de başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere birçok bakanlık çeşitli önlem paketlerini hayata geçirerek insanlara evlerinde kalma ve mecbur kalmadıkça dışarı çıkmama ikazı yapıyor. Özellikle kronik rahatsızlığı bulunan ve 65 yaş üstü yaşlıları etkileyen salgın ile ilgili olarak İçişleri Bakanlığı tarafından sokağa çıkma yasağı da alınan tedbirler arasında yer alıyor. Ayrıca sokağa çıkacak vatandaşlar için ise toplu halde sosyal mesafe kuralları konularak bu mesafenin altına inilmemesi, insanların birbiriyle çok yakın mesafede bulunmaması da alınan tedbirler arasında yer alıyor. Ancak alınan bütün önlemlere, yapılan bütün ikaz ve uyarılara rağmen sokağa çıkma yasağı tedbiri konulan 65 yaş ve üstü yaşlılar yasağa uymamak için çeşitli bahaneler bulmaya devam ediyor. İnsanlardan insanlara temas yoluyla bulaşan koronavirüs herkes için risk oluştururken Düzceliler halen riskin farkında değil. Düzce sokakları her gün bankaların önünde birbirlerine çok yakın bekleyen insanlarla dolup taşarken özellikle PTT önünde ise adeta insan seli yaşanıyor. Polis ekiplerinin bütün uyarılarına rağmen insanlar normal hayatlarını yaşamaya devam ediyor. Düzce'de açıklanmayan vaka sayıları en büyük rehavet. Yetkililer ise vaka sayılarını açıklamazken sokakta Düzce'de vaka yokmuş ve gelmeyecekmiş gibi oluşan algı nedeniyle vatandaşlar günlük rutin hayatlarına koronavirüs tehdidini aldırmadan devam ediyor. Olumsuzluk durumunda salgının önüne nasıl geçileceği ise bir türlü anlaşılamıyor.